Akşam yürüyüşüne çıktık. Hava şu anda esiyor.
Uzanamazsın yine.
Yok yok yok.
Yetmiyorsun. Yetmiyorsun.
<laughs>
Yetmiyorsun. Hayır, yetmiyorsun.
Deniz manzarasına doğru gidelim.
Şey ya, bir tane merdiven var ya, onu dayayıp almak lazım onları. Toplamak lazım.
Deniz manzarasına doğru yürüyün.
Dur yavaş, araba gelir.
Babaannenin elinden tutar mısın aşkım?
Elimi tut. Elimi tut, ben seni başka ağaca çıkaracağım. Sen benim elimi tut. Buradan girilse girilmiyor. Çok orası şey olmuş.
Çok çalı olmuş oralar.
Çalı olmuş.
Ne olmuş değil mi?
He, çalı olmasa girerdik. Toplardık.
Bazı
Evet.
yani babaanne.
Toplardık.
Yani
Yavaş yürüyelim, hava alacağız ama.
değil mi ama orada?
Evet. Ne?
<laughs> Sare'nin gözünden bir şey kaç.
Sen videoyu mu açtın?
Ha.
İyi akşamlar.
Dur.
Akşam yürüyüşü.
Ne yapıyoruz? Doğal olsun. Ne yapıyormuşuz?
Hı.
Onu çekin dediler.
Ay.
Evde canımız sıkıldı.
Gel, gel, gel. Bakalım buradan bir. Bak ne güzel ya. Gel bakalım, köpeklere bakalım.
Görünmüyor ki oralar.
Ay gözükmüyor hiçbir yer. Ormanın içi gibi kalmış. Burada yok meyve ağacı.
Evde canımız sıkıldı.
Babaanne dedim ben baba.
Sineklere bak.
<laughs> Denizi göreceğiz, göreceğiz.
Sinekler var ya.
Hı.
Güneş var.
Baksana şu ileride sivrisinek mi o?
Evet.
Küçük.
Sare babaannenin elinden tut, orası uçurum çünkü.
Araba gelir aniden, uçuruma da gelirsin. Gel.
Diyorum ya, baksana.
Çiçekler.
Çok güzel. Beykoz'un doğal örtüsü orman.
Gel gel. Dur dur, araba gelir. O yüzden. <laughs> Ha, atlayacağım mı oradan?
Sare sokağa çıkınca orası ama su akıyor oradan.
Oradan Allah korusun çöker möker.
İçine düşersin. Hadi gelin, nereye gidiyoruz?
Gel. Nereye? Erik bulmaya.
Evet.
Buradakine belki açmışlardır.
Ha? Buradan girilmez ki.
Hmm.
Oradan geçen baktık ya.
Anne.
Hmm.
Orman olmuş.
Nana yok.
Şu ilerideki ne vardı sanki?
Nerede?
Orada bir yer vardı, olmamıştı, hatırlıyor musun?
Bilmiyorum da orada orman gibi bir yer var. Şey, köpekler çok orada. Baksana havlıyorlar.
Kız bir şey olmaz, ne olacak üçümüz?
Kovalarlar bizi. Onların mekanı orası.
Yok, o tarafta iki tam.
Anne bana bak.
Ben üşenmiyormuşum, bekle diyormuşum, merdiven getiriyormuşum şuraya küçük.
<laughs>
<laughs> Yapar mıyım? Yaparım.
Çılgın.
Düşersin ama öyle.
Diz kapaklarında şey olmazsa çıkarsın da.
<laughs> He?
Diz kapaklarında sen Tarzan kadınsın, bilmiyor musun?
Anne.
Evet, çürük olmasa bizim merdiven çürük.
Ne anne?
Şu bölgeleri güzel olmuş, ekşili.
Gel anneciğim. Hmm, değil mi?
Anladın mı?
Bana bunu ne diyorsun?
Ha, pazarda yok mu? Var. Ama ben böyle seviyorum işte.
Varken
Yani doğal olanı seviyorum.
yiyeceksin.
Kendi kendine büyüyor bunlar.
Ama baksana oradakiler hep ziyan oluyor ya.
Kıpkırmızı olmuş, gör, düşeceksin.
Kırmızı kırmızı tam şeylik olmuş anne.
Bana değil beni.
Aslında Hasan abinin uzun şeyi var, merdiveni var biliyor musun?
Kuşu gördün mü Sare?
Oraya çıkıyor.
Çok uzun mu? Baksana. Ne güzel erikler.
Evet. Alt, gölgede kalanlar yeşil, o tepelerdekiler kırmızı.
Gücü
Aynen.
iki yüz sene önce biz toplamıştık buradan, oradan girip.
Ama viu viu.
Aslında orası açılsa şeyle orakla morakla.
Oh.
Orakla açılacak, onu da ben beceremem.
Merhaba.
O herkesin harcı değil kızım. <laughs>
Arabalar geçer aniden. İş çıkış saat.
Esiyor biraz kız.
Ay çok güzel. İyi ki çıkmışız ha.
Ha, esiyor esiyor.
Sare bak şarkı söyleyelim mi?
Ay, es.
Baltalar elimizde.
Elinde araba sesi duydum.
Uzun ip.
Sanki sanki.
Sare kendi başına yürümeyi çok seviyor isyanlarda.
Of.
Bu ne?
O ot.
Mahalle turu atıyoruz. Çok güzel ama şu an çok esiyor.
Hı?
Böyle bizim merdivenlerimiz var. Aşağıya yola çıkıyor.
Aynen. Ay motor geliyor, motor geliyor.
Gerçekten motor geliyor. <laughs> Korktu, gördün mü?
Bırak geldi.
Babaannenin elinden tutar mısın? Senden evden çıkarken anlaşma yapmıştık. Anlaşma bozuldu. Belki Yunus'la yolda karşılaşırız.
Ee.
Anne.
<laughs> Yavaş düşersin. Annesine sarılıyor benim kızım.
Babaanneye git bir de.
Oy! Oy aşkım. Gel hadi. Hadi yürüyelim şimdi.
Tamam. Araba çıkar bak aniden bize vurur.
Gel bak burada şey olacak, köpek olacak. Ay mayışmış herhalde yatıyor.
Burada çıkıp yok ki.
Aa çok iyi ama bu köpek bizi koruyor.
Evet ama yok ki orada.
Yok içeride bahçede yatıyordu. Sıcak kızım bugün hava.
Babaanne, babaanne nerede?
O gitmiş anneannesine. Sen de gitseydin anneannene. He? Sen niye gitmedin?
Beni izleyin.
Seni izliyoruz ama.
Anne o tarafa çok gitmesin.
<laughs> Dur.
Sare ama tamam.
Hadi ver elini, tamam. Hadi gel sen de.
Yok.
Gelebilecek misin?
Sen bekle. Babaanneni bekle. Orası çalılık. Babaannen çıksın, sen çıkma, bekle.
Öldü ne?
Orası dikenler var.
Babaanne.
Efendim.
Poşet alsaydık keşke.
Ha, almadım.
Babaanne.
Sen gitme.
Ben.
Efendim.
Ben. Ne?
Ne?
Yankı yapıyor ya.
Ne hoşuna gidiyor.
Aniden araba çıkar.
Anne. Babaanne. Ma anne. Babaanne. Anne.
Yuman.
Babaanne.
Hmm.
Orada senin var.
Bir sürü erik var burada, torba lazım.
Ah.
Anladın?
Hadi.
Aynen.
Gidelim.
Yiyeceğimiz kadar alalım.
Güzel dedi.
Cebine koy. <laughs>
Oh, oh, oh.
Ha. Bunlar tam senlik Esra.
Babaanne. Ah, ah.
Tatlıdır bunlar.
Anneciğim orası uçurum, düşeriz beraber.
Sen düş.
Baban geliyor. Bak babaanne erik fırlattı, gördün mü?
Ben.
Çok yumuşamış ya.
Bas. Bas. Neden nerede? Saplandı bu yer.
Hadi.
Tamam kaçsın.
Babaanne. Babaanne.
Geliyorum, geliyorum. Efendim.
Dede.
Kız senin sesini duyacaklar, susar mısın?
Ah, bab.
Hmm.
Babaanne. Dede.
Çok güzel.
Ben de bir şey bileyim babaanne.
Ben senin tadına bakacağım, gelsin.
Bunu ben.
İnemiyor bak, yardım etmedin. Elinden tutmadın babaannenin. Annem maceraya çıktı.
Bana ne? Bana versene.
Ormanlara girdi.
Var da sen yiyemezsin şimdi. Vereyim ama yeme. Evde yiyeceksin. Keseceğim bıçakla. Ay çıkarır mısın?
Hepsini ağzına sokma.
Direkt ağzıma soktu biliyor musun?
Pis anneciğim o, yıkayacağız.
Yıkayacağız ya onu.
Anne.
Doldurdum cebimi.
Biz biz böyle bir çekim yaptık.
Yarın torba getirelim. Koca bir torba toplarız. Çok güzel çünkü.
Aa.
Hava çok güzel bence.
Ya yıllar önce dikmişler işte, sahipleri yok. Ölmüşlerin canına değsin kim diktiyse zamanında.
Ev zaten boş. Kızım, buraya biz nereye gidiyoruz?
İyi akşamlar, biz devam ediyoruz yürüyüşe. Allah'a emanet olun.